Benim sorum, bir aydır işe başladım. Önce çalışmıyordum. 5 yaşındaki oğlumu bir arkadaşıma bırakıyorum. O ilgileniyor fakat bir türlü alışamadı. Bazen hiç konuşmuyor, suskun, bazen hırçın. Ne yapmam gerekiyor? Çalışmakta zorundayım. Teşekkür ederim diyor dinleyicimiz. Evet, maalesef anneler. Ah, günümüzün annelerinin çektiğini acaba tarihte başka dönemlerde yaşamış olan anneler çekmiş midir? Bir taraftan çalışmak zorundayım düşüncesi anneye hakim. Belinden bağlanmış bir ip kendisini dışarıya doğru çekiyor. Bir taraftan kalbine bağlanmış bir ip çocuk içeriden çekiyor. Hangisi kuvvetli çeker ise annenin büyük parçası o tarafa doğru kopacak ve arada kalmış anne. Maalesef günümüz annelerinin işte durumu, trajik durumu. Şimdi ben bir uzman olarak şimdi bu anneye çalışma diyemiyoruz. Çalış da desek işte çocuğuyla karşılaştığı durum böyle. Şimdi şöyle söyleyebilirim belki. 5 yaşındaki bir çocuk normalde anneye muhtaçlık dönemini atlatmıştır. Çocuklar çünkü o ilk 4 yılı oldukça önemli duygusal yapılanmanın içerisinde geçirdiği gibi 5. yıldan itibaren, 4. yıldan itibaren artık anneden ayrılabilecek bir pozisyona gelir. Ancak burada önemli olan şu, annenin yerine ikame edecek, annenin yerini doldurabilecek bir figürün olması lazım çocuğun yanında. Yani çocuk güven bulacağı, kendi evinin içerisindeki bir parça gibi hissedebileceği birisi olması lazım. Şimdi 5 yaşındaki çocuğun kardeşi yok ise bu bir ciddi eksikliktir. Bu programın başında da söyledim. Yani çocuklarınıza böyle bir eziyet yapmayın. Çocuk 5 yaşına geldi, bu çocuk sosyalleşme ihtiyacı var. Götürüp kreşe başkalarının çocuklarıyla sosyalleştirmek ne demek? Çocuk kardeşiyle sosyalleşmek ister. Evin içerisinde hırgür çıkartmak ister. Kardeşiyle saç başa girmek ister. Tokat yemek ister. Tokat atmak ister. Bunların her birisi bir sosyalleşme sürecinin içerisindedir. Siz de bir dişi arslan gibi emin bir şekilde çocuklarının işte oynadığını seyreden bir arslan gibi, yavru arslanlar nasıl birbirlerine pençe atarlar, nasıl birbirlerini kovalarlar, sonra ısırır gibi yaparlar, ısırmazlar. Aynı onun gibi olgunluk içerisinde keyif ile çocuklarınızı seyredin. Çocuk evin içerisinde yapayalnız tek başına kalmış, sonra işe gidiyorsunuz, çocuk mahzun bir şekilde komşuya bırakılıyor. Çocuk hüzün yaşar, evet orada hüzün yaşar. Sizin yerinizi doldurabilecek, evin içerisindeki bir ikame edebilecek bir başka birisi olabilmesi lazım. Çocuk böylesi bir ortamda eğer komşuya bırakılır ise çocuk içe kapanabilir yahut da kendisini yalnız hissedebilir. Yalnız hissetmenin karşılığında da böylesi hırçınlıklar sergileyebilir.
Yani siz bile düşünün lütfen, işte eşiniz bir yere gidiyor da 2-3 günlüğüne evden ayrılıyor da siz bile komşuya gitmiş olsanız kalsanız rahat edemezsiniz değil mi? Tedirgin olursunuz. E canım komşunun işte zaten beyi yok, işte o beyi de uzakta, işte onun için gidiyorum orada kalıyorum deseniz de yine de huzurlu olamazsınız. Böyle mutfağa gidip keyif içinde buzdolabını açıp içerisinden bir şeyler alıp evinizdeki gibi davranamazsınız. Neden? Çünkü misafirdesiniz, onu hissediyorsunuz. Çocuk da hisseder bunu. Oraya bıraktınız gittiniz. Kendi evinde gibi hissetmez ki çocuk. Evin içerisinde yabancı bir kadın var. O da kendi çocuğu gibi davranamaz ne kadar çok seviyor olsa da. Bence çocuğunuza bir kardeş. Kardeş yoksa hiç olmazsa çocuğun kalabalık bir ortama girebilmesi için bir kreş yahut da işte bir iki çocuklu bir yere bırakmanızda fayda var diyorum.
Çocuk yetiştirmek toplumsal bir duyarlılıkla olur. Duyarsız bir toplumda sadece kendi çocuğunu yetiştiren kalabalıkların zararına uğrayacak çocuk yetiştirir.
Siz de bu duyarlılığa ortak olun. Eşinize, dostunuza, konu komşunuza, çocuğunuzun öğretmenine çocuk deyip geçmeyin diye seslenin.